Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyorum. Arsenal çekiyorum. Yine olduğu gibi beleşe geldiğim için arkadaşımın hesabındayım.
Evet ve bir de yanında ben varım.
Aynen, Mert de var. Allah cezanı. Selamun aleyküm. Arkadaşlar oyun sesini neden kapattın diyorsan bazen şarkılar olduğu için telif yemeyelim.
Şu anlık şarkı yok.
Yoksa da hiç açmayak kanka. Bazenleri geliyor çünkü şarkı. Bana çok denk geldi şarkım.
Hani hiç gelmedi. Helal orada videoda.
Sen o kardeşim.
Ben bu oyunu bayağı kötü olmuşum ya.
Aga ben bugünlerde çok oynuyorum. Şu karambite bak. Mert videoda karambiti görürsün kanka izlediğinde.
Ha bu sprey ne?
Mert videoyu izleyeceğin de karambitimi görürsün kanka. Çok güzel.
Tamam. Bana bıçak atmaya çalışıyor Ero. Nasıl silah la?
Mert kanka mavi miydin lan sen? <laughs>
Wow, 400 vurdu.
Mert arkana bak. Mert arkana bak. Selamun aleyküm.
Oo.
Skinim nasıl?
Kilini çaldım adamın. Güzel.
Bum. 3 2 1.
Burada biri var.
3 2 1. Öldüm. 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 Dedim ben. Öldüm. Arkadaşlar umarım sesim iyidir.
Ha, bana iyi geliyor.
Vallahi kanka sana değil de videoya gelsin yeter. Çünkü video arkadaşlar kaç aydır ya da gündür hiç atmıyorum. Bir Brawl Stars'ı bırakıyorum attıydım. Ondan sonra da video atmadım ya. Vallahi şu
Ben de bayağı bir atladım.
değil mi? Sen de atmadın. Kanka çok var ya. Ben şu hesabı aldım aldı herkesi unuttum nedense.
Orada başka videolarda gelecek sadece Arsenal Roblox falan değil.
Aslında dünün öbürsü günü mü? Arkadaşlar belki yarın Arsenal'de her öldüğümde mesela iki kere öldüm ya, bir tane acı biber yiyeceğim. <clears throat> Öyle videolar istiyorsanız Mert dediğimi duydun mu?
Kendimi öldürüyordum la.
Hangi video içeriğini?
Hı-hı.
Onu yarın yapalım mı kanka?
Bir dakika. Tamam.
Tabi 3 like gelirse, bugünlerde çok like gelmediği için.
Bu nasıl silah la?
Bugünlerde hayvan gibi like gelmiyor. Eskiden var ya 15
Oğlum bu ne? Silah küçücük la.
ne silah var? Mini hayvan gibi silah var lan. Neyi istiyorsun?
Evet.
Aga oyun bitti ya. Sea epitiş kipitiş epitiş kipitiş.
Ben kaçıncı olmuşum?
Aa böyle mi seçiyoruz? Ben bayağıdır oynamıyorum ha.
Sıra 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 skinleri seçelim birazcık.
Yükü seçelim. Ben rotation. Team seç.
Totosuna roket takıp da uçurabiliriz arkadaşlar. Deneyelim. Dem bir deneyelim. Skinleri ya da denemeyelim hiç.
Bence de. Ama 1200 param var.
Kanka.
Ben bayağıdır oynamıyorum abi.
Sana bir şey diyeyim mi? He tamam, yok lan, o değilmiş.
Hı.
Kanka karşı karşıyayız şu anda, ben sana onu söyleyeyim.
Tamam. İçinden geç kanka.
Seni gördüm. Anam vallahi. Seni gördüm.
Ben öldüm. Ha benim tipim nereden biliyorsun? Ben senin tipini bilmiyorum. Aa bunda artık scope da açabiliyor mu?
Kanka. Hangisinde?
Ne bu?
Selamun aleyküm. Abi ya. Tek atıyor elindeki herhalde. Kaç dakika olmuş video?
Oy.
Kanka 2 saniyede OBS'te nedense 3 dakika oldu. Abi hiçbir türlü alamıyorum ben bu çocuğu ya.
Oy çok iyi.
Vallahi ben noob mu oldum nedir?
Bu adam uçtu lan.
Selamın. Pro Games ananın ya. Abi. Ha Mert öldü.
Adamlar iyi oynuyor.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Huy. Ya Allah ya bismillah.
<laughs> Geçen ben öldürdüm ya.
Yok kanka, adam öldürdü beni, sen öldürmedin.
Ay yok ben öldürmüşüm lan.
Sen göster.
Birini arkaladık.
Allah Allah.
Öldük.
Ölmedin.
Öldü.
Ölmüş olabilirsin. Aa, selamun aleyküm, gördün mü? Gördün gördün değil mi?
Havada vurdum oynarım.
<laughs>
Gördüm havada vururum oğlum ben. Ben bu oyunu bayağıdır eskiden oynadım için. <coughs>
Ah gördüm seni, bekle. Seni ha.
Oyunu ilk oynadığımda dedim ki benim.
Aga silah mı düştüm lan? Silah mı düştüm? Yok.
Bu adam niye üstümüze koşuyor?
Selamun aleyküm, hayırlı.
Ne yapıyorsun lan havada?
Ha anam. Aga Speedy öl artık. Ne olur ama. Aa silah değişmişim lan. Ben seni gördüğüm yerde.
Öldü.
Abi ben yerimde niye duruyorum ama ya, yerimde niye duruyorum ya?
Yine
Vallahi var ya, bende sesler kapalı, seste kasamıyorum ya.
kimse yok.
Aga bende sesler kapalı, ses no. Ses yok bende.
Dersen ben de kapatayım adil olsun.
İstersen ben açtım ya. Vallahi inşallah telif yemeyiz şarkı olursa da. Selamun aleyküm. Ya abi ya, seni niye alamıyorum ben, yeter ama ya.
Yine ben. <laughs>
Bir sniper.
Çok mavi kalmadı gibi ya.
Bir tanecik elime snipe verirsen oyun çok severim seni. Hı.
Ya bu ne? Kimse ölmüyor.
Ananın kendimi öldürüyordum ya. Hop. Oha 28 canla Mert, beni delirtme bak.
<laughs> Oğlum ben de hile olsa ben hayatımda hiç hile yüklemedim zaten. Neden bana laf atıyorsun?
Lan oğlum çocuğa roket attım, yine ölmedi, roket attım, roket roket. Daha ne istiyorsun?
Ben ölmem. Lan oh!
Ah! Oğlum adamı öldürdüm.
Oğlum. 97 vurdun oğlum, ölüyordum lan. Ama biri bana yetişiyor ha.
Şu roket çok kötü şey yaptı beni derken. Selamun aleyküm. Ya senin ananın ya. Senin harbiden ananın ya.
<laughs> Arkaladı adam ya. Abi 97 vurdum, ölmezse severim. Abi adam balonla geliyor bana.
Mert neredesin?
Çakmazsa. Hayır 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 hayır.
Ya ama bana ölmeliydin.
Altın silah.
Altın silah mı? Abi! Mert ne olur atma kanka. Bak arkadaşlar uğruna atma.
Hı?
Arkadaşlarımız için, kendi kanalın için bıçak atma. Ha atamazsın öyle işte. Lan!
Nasıl sıraya orada mı? Sıraya arada.
Ya Mert ne olur bıçak atma Mert.
Abi adam mı? Aha. Abicim aşağı atlamazsan. Anam.
Ya ama Mert ya, ben oynamıyorum ya. Küstüm ben sana ya.
<laughs> Bir de seni öldürdüm ya.
Ya ben sana küstüm ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İkinci video çekeceğim. 10 dakikayı geçmesini hiç istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.